Kanalıma, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Sabahın seher vakti. Her zamanki gibi biz ne yapıyoruz? Her zamanki gibi dediğim sabahın seher vakti. Evet, hazır yufkadan baklava yapıyorum hemen. Şöyle biraz da yağ erittim. Aralarını fırça yardımıyla hemen süreceğim. Tepsimi de yağladım. Şöyle yapayım da. Şöyle yağlanmış tarafını şöyle getireyim diyorum. Şuraya tepsimi diziyorum. Biraz tepsiye o şekilde sürdüm. Tabanına. Bu tarafına sürmeye gerek yok ya. Her tarafına yağ sürmeyin. Üzerine yapacağım ya zaten. Biraz böyle şey olmuş benim yufka. Dağılacak, dağılmaya meyilli gibi. Hmm. Hemen. Bakın. Kuru biraz böyle şey gibi değil mi? Hmm. Elim de geriliyor ya. Elim geriliyor. Şöyle tepsime dizeyim. Böyle ikişerli şekilde baklavamızı yapıyoruz. Yetiştiremedim arkadaşlar Arife günden. Yetiştiremedim. Herkese iyi bayramlar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Bayramınız mübarek olsun. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, çocuğumuzla ailecik Allah'ım huzurlu, mutlu bir şekilde geçirmeyi nasip etsin inşallah.
Hı. Diğer yufkalarımı bu bezimin arasına koydum kurumasın diye. Şu şekilde böyle tepsimi doldurayım. Evet, bu şekilde hemen üzerine de yağını yapalım, verelim fırına. Hocamız vaaz, vaaz veriyor. Nasıl duyuluyor? Evet, tepsimiz hazır. Evet, şerbetimi de koydum. Bununla ölçtüm şekerini, suyunu. Burayı da yumurtanın sarısıyla birlikte süt karışımı yaptım. Üzerine sürdüm. Peynirli börek doladım buraya da. Susamını da atayım. Şöyle hafif serpiştirivereyim. Hı. Pamuk gibi ne güzel görünüyor.
Evet, tam zamanında baklavamı kurtardım. Neredeyse gidiyordu elden. <laughs> Dedim orta yeri şuraları toplayan dedim. Burada yaptım ya. Buraları toplarken bir baktım, anam benim baklava olmuş, yanıyor. Hemen çıkardım artık. Yani koyulsun dedim de bu kadar da demedim canım. Ben de kırmızı severim ya. Şerbetimizi indirdim. Biraz bir kaynarlığı gitsin. Ee, hemen dökeceğim. Böreğim de, böreğim de pişti. Şuradan bez alayım da. Hı. Gayet iyi. Bunu da biraz beyazlı aldım. Bana göre beyaz. Aslında iyi de. Heh, börek de pişti. Sıcak sıcak dursun. Evet, börek baklava faslı bitti. Şimdi bulaşıklara geçiyorum. Bir dünya bulaşık yine. Hemen bulaşıklarımı yıkayın. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun herkesin. Değerli takipçilerim, canlar, iyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar. Kolları sıvadım hemen işte bulaşık için. Dediğim gibi şunları ben bir kenara kaldırayım. İnşallah güzel geçer bayramımız. Bunu sığdıramadım bir yere. Hı. Kahvaltı hazırlamaya geçeceğim şimdi. Dondurucuda bir tane sucuk vardı. O da donunu koyuversin. Şurada. Evet, şimdi enerjinin önce önden bir soğuk su geliyor. O soğuk suyu bir alacağım. Ondan sonra ondan sonra kaynar suyuna ihtiyacım var. Şu güğüme koyan da boşa gitmesin. Evet, şöyle biraz kameramı da yaklaştırayım. Şöyle biraz ayarla. Hah. Güğümüyle döktüm geldim. Şurada bir leğenim olacaktı benim ya. Nerede o? Ha. Bulaşık yıkamaya bunu kullanıyorum. Kaynar su geldi.
Dün dediğim gibi dün yetiştiremedim ya bu işleri. Manavgat'tan zaten tam böyle güneş gidiyordu. Güneniyordu geldiğimizde. Hemen ne bulduysam ondan koydum. İftarımızı yaptık. Dün, dünden bahsediyorum bu arada. Canlar, dünden bahsediyorum. Ancak ikindi namazımın bile farzını kıldım. Zor yetiştirdim namazdan bile. Ne bileyim ben. Yemekten sonra da gidiyorum. Ondan sonra gecenin bir yarısı ayağa geliyorum, kalkıyorum. Gecenin bir yarısı hemen kalkıyorum. Kalk kader. Yatmamalısın. Yatarsan işler kalır kader diyorum kendime. Hı. Biraz bolcala dökelim eğri feriden. Feri. Aman ben de her şeyi eğri feri diyorum ya. Şey, neydi onun adı? Ha, Feri asıl bu. Hakimenin var ya. Ona da eğri feri diyorum ya, ondan dedim. Kimin de yağ erittim, kimin de peynir vardı. Rende öyle. Böyle biraz birikince yıkadım mı iyi oluyor. Çoğaldı mı hem iyi durmuyor tezgahta. Heh. Hem de kalabalık oluyor ortalık. Arada yıkayıp duracağım. Bu arada çay suyum da kaynamış. Dur bakalım. Kaynar. Ben bir çay atayım da. Ama çay atmayan erken daha. Çocuklarım geleceğine yakın. Çocuklarım gelecek şimdi. Karanlık mı olmuş benim? Ben hemen yıkayan canlar. Uzun sürmesin. Sizleri de sıkmayayım. Evet. Şerbetini döktüm. Şerbetimizi verdik. Üzerini kapatıp koyacağım. Tatlımızın. Çıtır çıtır. Tatlı dediğin çıtır çıtır olur değil mi? Bayramoğlu da tatlısız olur mu? Tatlısız olmaz. Tatlımızı da yaptık çok şükür. Hah. Şerbetini verdim. Bakın. Yenice döktüm. Tam ılıdı. İstediğim kıvama geldi. Şerbetimizi döktük.
Evet, bulaşık finish. Bulaşık bitti. Şöyle. Şimdi, şimdi karnabahar da, karnabahar da kızartacağım. Ondan sonra burada biberler var. <laughs> Elimde de bir tane domates. Bunları da yıkadım. Şöyle bir gurulayan, çatırdamasın. Karnabahar da aynı şekilde hemen kızartayım. Böreği de aldım fırından. Bu da dereotu. Isladım suya onu da. Fevzim geldi bu arada. Hakimemgil de şimdi gelirler. Hemen kahvaltıyı hazırlayın. Karnı, karnabahar da kızarıyor.
Bir de götür giderken.
Böyle. Biberim de kızardı. Sucuğu da dilimledik. O da hakişgil gelsin. Hemen koyacağım ocağa.
Şimdi buralar şeyde.
Böyle. Evet, içeriye koyacağım. Reçelden de koyacağım. Zeytin koyacağım. Kabı orada. Onlardan da koyun. Allah'ıma şükürler olsun. Hamdolsun Rabbime verdiği nimetlere. Baklavam da orada. Ağzını kapattım. Evet. Buraya da bardakları ayarlıyorum. Çay kaşıklarını da koyacağım. Şöyle da şöyle. Canlarım, Hakime yuvada geldi. Canım kızım, Hakimem geldi. Bu arada şekerliği değiştirdim. Bunu Banaz'da almıştım canlarım. Çok çok ucuzdu. Hakime söylemişti fiyatını öyle. Şimdi unuttum ya. <laughs> Kuzulam geldi şimdi. Şu da ötekinin çay kaşığı. Bu da durmaz üstünde. İçine de olur mu acaba?
Hakimeye de çocuklar gelmişler köyden. Bayramlaşmayı onu anlatıyor. Ha, oldu değil mi? Oldu. Tamam. Kuzum geldi kuzum. Tatlı kuzum. Masamda biraz böyle şey biliyorsunuz burada tabaklar vardı, götürdüm içeriye.
Ben de diyorum annem kimle konuşuyor diyorum.
Onlar. Ben de hakime sevenlerimizle konuşuyorsun.
İyi bayramlar.
Tut. Sen de bir iyi bayramlar de bakalım. Seni de çok özlediler kuzum.
Hepinize iyi bayramlar canlarım.
Soruyorlar vere.
Bayramımız mübarek olsun inşallah. Ee, ben de video çekiyorum, çekeceğim.
Amin. Allah'ım nice bayramlar göstersin inşallah.
Amin.
Senden zaten video bekliyorlar, yazıyorlar sevenlerimiz Akşin.
Dün çektim, bayram alışverişi yapmıştım. Yani alışveriş derken tişört tişört almıştım.
He. He.
Onları falan gösterdim.
Evet.
Ondan sonra on dokuz yirmi dakikalık bir video oldu.
Söyleme, söyleme. Söyleme, çok bende de değil.
Sen ne zaman paylaşacaksın bunu?
Sürprizler de. Bugün inşallah bugün paylaşacağım.
Ben de bugün paylaşacağım onu. Sonra dedim ki yarın da annemgilde çekeceğim dedim.
Ama e, izleyemeyebilirler. Onu da saygıyla karşılıyorum.
Tabii ki canım, herkes bayramda.
Çünkü bayram ya, he, izleyemeyebilirler.
Aynen.
Sonra da izlerler gali.
Ee, ama hani bir şey de böyle çok yüreğime dokundu gerçekten. Hani ne dersiniz, Instagram'da gördüm hani bayramı sessiz kutlayın.
Ne o? Ne gördün anne?
Çünkü bu hani siz bayram temiz, evet siz bayram temizliği yaparken bizim burada enkaz temizliği oluyor.
He, şey depremzedelerimize değil mi? Anladım. Evet.
Ondan sonra kimisinin bayram namazından sonra eve gelecek babası yok artık.
Ay.
Ne bileyim eşi dostu gidecek, annesi babası çocuğu yok diye.
Ay evet evet doğru diyorsun anam. Biliyorum.
Çok haklı gerçekten ama ister istemez tabii hem hüzünlü, tabii ki bir yanımız sevinçli ister istemez, bir yanımız da tabii ki hüzünlü, yani üzüntülüyüz yani hepimiz.
Hüzünlü bir bayram. Aslında hüzünlü bir bayram. Aynen. Evet. Bir yanımız hüzünlü. Çok çok çok. Doğru diyorsun annem. Çok doğru diyorsun.
Ama işte öyle, ne yapacağım?
Allah'ım onlara da sabır versin ya Rabbim.
Amin inşallah.
Sabır versin. Güzel Allah'ım kalanlara.
Hepinize de iyi bayramlar canlarım.
İyi bayramlar.
Biz de annemgile geldik Barış'la beraber.
Evet.
Kahvaltı hazırlamış. Döktürmüş anam, döktürmüş.
He, çektim.
Halbuki dünden bana dedi ki geç vakitte kahvaltı yaparız dedi hani.
He,
Barış çünkü işe gidecek, dörtte gelecek.
evet.
Dörtte de yemek yiyeceğiz dedi, dört beş gibi. O yüzden geç kahvaltı yaparız dedi. Bir baktım saat sekizde aramaya başladı. <laughs>
Sen akşama ne yapacağımızı söyleme. Sus dur.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmayacağız. İzleyin, <laughs> takipte kalın. Bakın hakim edecek annem paraya kıymış der bak.
He valla.
<laughs> Çikolatayı gördünüz mü canlar?
Asıl akşamki menüde parayı kıydılar. Onu söyleyeyim, merak edin.
Akşamki menü süper. Şey, bu bir de böyle aldık. Bunları BİM'den aldık. Böyle.
Hepinize günaydın canlarım.
Aha. Aha.
Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Evet, hakime bayramlaşmak için e, sevdiklerimizi, sevenlerimizi arıyor. Akrabaları falan, eşimizi, dostumuzu arıyor. Ben de arıyorum. Bir taraftan konuşuyoruz. E, beni takipte kalın. Videom daha bundan sonra da devam ediyor. Takipte kalın.
Ben de takipte kalıyorum seni hani.
Evet, bizi takipte kalınız. Değerli takipçilerimiz, videomu artık burada sonlandırayım. Fazla uzun sürmesin. Bayram günü zaten.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Mehmet Efendi de bayramınızı kutluyor. İyi bayramlar tekrar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'ıma emanet olun.